Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Cfill fonksiyonunu yazacağız ve bunun implementasyonu üzerine aslında konuşacağız. Şimdi temel olarak bakın, cfill fonksiyonu neyden oluşmasını istiyoruz biliyor musunuz? Bir aslında container'ımızın olması lazım burada. S T D'nin list'in double'ına cast edilmiş aslında burada elist değerinden bir değer tutan bir container'la aslında biz burada işlem yapmak istiyoruz. O yüzden bakın, bu utility class'ın içerisine geliyorum yine. Geldikten sonra bakın, burada cfill fonksiyonunun aslında template formatında aslında neyini yazacağım? Fonksiyon tanımını yazacağım. Template diyorum bakın. Bir class T tutacağım burada. Bu T aslında maksimum ve minimum değerleri generalize etmek için aslında, yani genelleştirmek için kullandığım değişken tür olacak arkadaşlar. Diğer yandan class gcon ifademi buraya koyacağım ki burada aldığım container'ı aslında bunun içerisine koyabileyim. Void diyorum bakın, cfill değerinin içerisinde. Şöyle geliyorum. Bir kere gcon reference atama yapacağım için con'u buraya alıyorum. Referansla birlikte. Bir size değeri vermem gerekiyor buraya. Integer türünden olacak bu. Ya da size t türünden de olabilir arkadaşlar. Şimdi bakın, burada biz genelleştirmek istiyorsak bir kere t türünden min value buraya atayacağız ve t türünden bir max value buraya atamamız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü biz buraya bakın double da girebiliriz, integer da girebiliriz, float da girebiliriz. Hiç fark etmez. Size'ımız zaten integer olacak. Bunlar gerçekten doğal sayı değil, tam sayı olması lazım atama yapacağımız için. <clears throat> Ama bakın, minimum ve maksimum value değerleri aslında biz burada tanımlamak istediğimizde bunları template ile birlikte ifade edip çalıştırmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi bakın, bir for döngüsünün içerisine integer i eşittir sıfır yazıyorum. I size'e kadar atama yapacağım ve i artı artı ifadesini burada vereceğim. Standart doğal sayı türleriyle aslında bunları halledebilirim. Şimdi bakın, John'un neyi var? Bu bir listenin aslında fonksiyonu olduğu için ben pushback'i burada çağırabiliyorum bakın. Pushback'te ben buraya atama yapabilirim. Gerçekten böyle bir ihtimal var. Çünkü main'imin içinde de aslında bunu yapabilirim. Ama arkada ben bunu maskeleyeceksem bakın, benim buraya rastgele sayılar üretmem lazım. Bu rastgele sayı içinde bakın bir tane fonksiyon yazıyorum. Natural random diye bir fonksiyon yazıyorum. Bu bana min value ile max value arasında bir değer üretip yollasın. Ve ben ne yapacağım? Buraya aslında random olarak atanan bu fonksiyon değerinin içerisindeki aslında ifadeyle birlikte verilen değerin T türünden olmasını istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Neden? Çünkü benim atayacağım buraya bakın random sayı ya da rastgele sayı minle max arasında olacak ve bu pushback'in içerisine ne yapacak? Aslında bir tane sayı döndürecek. O yüzden bakın, benim yapmam gereken şey ne biliyor musunuz burada? Gidiyorum cfill değerinin üstüne şöyle bir fonksiyon yazıyorum. Template class t türünden bakın bir ifade koyuyorum ve t'ye geri dönen natural Random diye bir fonksiyon yazıyorum ve yine t türünden min value parametresini alan ve t türünden max value parametresini alan bir ifadeyi buraya koyuyorum. Şimdi bakın, benim burada bir işlem gerçekleştirebilmem için ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Bu t türünden değerleri aslında buraya atamam gerekiyor. Benim elimde bakın bunu gerçekleştirmek için ne var arkadaşlar? E, rand diye bir fonksiyon var bakın. Bu rand bana aslında ne veriyor? Bakın, integer türünden bir değer veriyor. sıfır ile kaç arasında arkadaşlar? otuz iki bin yedi yüz altmış öyle, öyle bir sayı arasında aslında. Şimdi bakın, benim bunu gerçekten generalize edebilmek için hem double'da hem float'ta implemente edebilmem için aslında elimde neyim var bir kere? Şöyle bir cast işlemiyle aslında static cast işlemiyle aslında benim burada bunu değiştirmem gerekiyor. Şimdi bakın, ben bunu double'a cast ediyorum. Neden double'a cast ediyorum? Double değeri bakın arkadaşlar ne yapılabilir musunuz? İsterseniz siz bunu integer olarak yorumlarsınız. İsterseniz bakın ne olarak yorumlarsınız? Float olarak yorumlarsınız. Bunun tür dönüşümünü yaparak. İsterseniz de bakın ne yaparsanız kendi türünde aslında bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi benim bunu yapma amacım ne? Tamamen aslında arkadaşlar şu. Bölü rand max dediğim bir ifadem var. Bakın bu rand fonksiyonu integer döndüğü için ve bu da aslında bakın define içerisinde sıfır x e yedi f f f değerinde olduğu için arkadaşlar, eğer bu integer türünden olsaydı buna bölündüğünde bu zaten hep sıfır değeri verecekti. Ama ben bunlardan birini double'a cast ediyorum ki burada bana noktalı virgüllü aslında bir sayı versin arkadaşlar. O yüzden bakın buraya geliyorum, maskeleme işlemi için double value eşittir bu ifadeyi koyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam float da olabilir ya da atıyorum integer de olabilir. Evet, olabilir. Ama bakın onun maskelemesini nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. T diyeceğim bakın buraya. Return value diye bir tane değişken tanımlayacağım. Bu T türünden bir return value. Bu integer de olabilir, double da olabilir, float da olabilir. Hiç fark etmez. Unsigned int de olabilir, int de olabilir. Bu tamamen bize bağlı. Ancak arkadaşlar biz min value ile max value arasında bir ifade burada bakın üretmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Min value artı value, artık bu double olduğu için çarpma işleminin içerisinde max value eksi min value ifadesini ben buraya koyarsam ben buraya sıfır ile on arasında bir değer girdiğimde bu bana ne üretir biliyor musunuz? sıfır ile on arasında bir değer üretir arkadaşlar. Şimdi biz burada double değeri aldıysak zaten problemimiz yok. Float aldıysak peki ne yapacağız? Ya da integer aldıysak ne yapacağız? İşte arkadaşlar burada gideceğiz biz yine static cast işleminin içerisine t'yi vereceğiz ve bunu cast edeceğiz arkadaşlar. Bunu cast ettikten sonra bakın return ifadesinin içerisinde return value değişkenini ben buraya atadığımda integer ürettirsem integer değerleri, double ürettirsem double değerleri buraya verecek. Ve bakın bunun türü nereden anlaşılıyor zaten? Min value max value'dan aslında direkt alınıyor. Yani aslında biz bir template fonksiyonunun içerisinde gideceğiz, ne yapacağız? Diğer bir template fonksiyonunu aslında çağırıp bu şekilde random sayılar oluşturabileceğiz arkadaşlar.
Şimdi bakın ilk örneğime geliyorum. C fill değerimin içerisinde e list on sıfır sıfır işte sıfır ile on arasında double bir değer üretmesini bekliyorum ben şimdi bunu. Bakın arkadaşlar ne yaptı? üç nokta elli iki, sekiz nokta altmış iki, iki nokta kırk bilmem ne bilmem ne sıfırdan ona kadar aslında burada değer üretti. Ben şimdi bunu arttırmak istersem bin yaparsam bunu bakın. Dikkat edin burada. üç yüz elli dört, yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi yedi bilmem ne bilmem ne ama bunların hepsi sıfır ile bin arasında. Peki ben buraya eksi bin arasında bir değeri vermek istesem bakın şunun içerisinde bu sefer bakın hem eksi hem artı değerler burada gelmiş oluyor arkadaşlar. Ben bu rastgele sayılarını istediğim kadar türetebilirim burada. <clears throat> Ama bakın bu örnek ne için? Double için. Şimdi biz bakın şu randomize fonksiyonunu yukarıya alalım. Şöyle. Bunu aldıktan sonra şunların hepsini D'ye çevirelim. Burada bir hatam var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. Ben bunu üretebilir miyim? Kesinlikle üretebilirim. Bu şekilde yapabilirim. Şimdi bakın gidiyorum. List türünden bir integer dizisi tanımlayıp i list ifadesi koyuyorum. Ve c fill'ın içerisinde bakın i list değerimi alıp buraya on tane sayı üretmek istiyorum arkadaşlar burada. Ne ile? Eksi bin ile artı bin arasında. Ve c display'in içerisine bakın ne yapayım? I list değerimi burada yazdırayım. Bunu yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim arkadaşlar. Neden? Çünkü artık integer mı double mı olduğunu aslında türden bağımsız kıldığım için bakın buradaki değerlerin hepsinin ne geliyor? Evet, eksi bin ile bin arasında, eksi bin ile bin arasında değerler üretiyor. Eğer integer değerleri bakın eksi yüz ile yüz arasını üretmek istersem ben burada ne elde etmiş olacağım arkadaşlar? Bakın aşağıdaki sayılarla cast edilmiş ifadelerin verilen formunda aslında ben bunların hepsini ne yapabileceğim? Derleyip çalıştırabileceğim arkadaşlar. O yüzden bakın şimdi verdiğimiz ifadelerin hepsinin içerisinde zaten bizim fonksiyonlarımız eğer doğru çalışıyorsa, yani yani biz bunları üretebiliyorsak bunların da hepsini toptan çalıştırabileceğiz arkadaşlar. Peki ben bunu float için yapabilir miyim? Bakın şöyle geliyorum. Şuraya şunu da yaptıktan sonra şöyle geliyorum. Şuraya float diyorum ve float dedikten sonra f ifademi buraya koyup bakın şunları veriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın float yaptığımızda yüzde sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır olsun. Bunları da bir azaltayım. Bakın C fill'in içerisinde aslında listin içerisinde f listin içerisinde bakın ne elde ediyorum? Bakın bu değerlerin hepsini şu anda detaylı bir şekilde elde edebiliyorum arkadaşlar. Ben şunun sonuna f ekleyebilir miyim burada? Derleyicide aslında ben bunu yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim arkadaşlar. Benim için herhangi bir problem yok. Ancak arkadaşlar bakın. Şimdi buraya geliyorum. Doğal türlerin hepsinde geçerli dedim bakın bu. Bir de buraya gidelim. C list diye bir şey tanımlayalım bakın.
Şuraya geliyorum. Char diyorum bakın. Char ifadesini koyuyorum. Char ifadesini koyduktan sonra buraya geliyorum bakın. A ile Z arasında bir değer üretmesini istiyorum burada. on tane. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bakın. Rand fonksiyonunun içerisinde bunu verdiğimde bakın ne yapıyor burada? K, N, E, V, J, Y, K, N, R, W ifadesini veriyor. Ya da D ifadesini buraya koyduğumda bakın çalıştırdığımda bunu. Bakın A, B, B, C, C, A, B, B, A, C, B, B ifadesini aslında burada alabiliyorum arkadaşlar. O yüzden bakın bu ilk örneğin içerisinde biz char'da da, float'ta da, int'te de, double'da da aslında bunların hepsini detaylı bir şekilde yapabilen bir template fonksiyonu ile birlikte aslında ifadeleri oluşturabildik. Ve maksimum minimum değerlerde char karakterle bile çalışan ve türden bağımsız aslında bir yapı burada kendimiz için aslında cfill, cdisplay ile aslında oluşturabildik arkadaşlar. Şimdi bakın bir sonraki derste ne yapacağım? Bunların aslında örneklerini detaylandıracağım. <clears throat> Nasıl detaylandıracağım? Kendi mesela algoritmalarımı burada tek tek yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Ama iteratörle ve containerları kullanarak aslında bir double olduğunda, int olduğunda ya da float olduğunda ya da char olduğunda biz bunları nasıl implement edebiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bunları detaylı bir şekilde <clears throat> sizinle birlikte tartışacağız arkadaşlar. Özellikle bakın char karakterlere dikkat edin. Char'ı ben burada verdiğimde C plus plus derleyicisi direkt bunu integer olarak aslında anlamlandırıyor ama yazıları doğru bir şekilde yazıyor. Çünkü neydi? Char diye bir tür aslında yok. Bu tamamen integer'ın maskelenmiş hali. Ama bunu derleyici yaptığı için biz bunun farkında değiliz arkadaşlar. Bir sonraki derste <clears throat> algoritmalarımızın yazımıyla devam edeceğiz arkadaşlar.